Sevgili Oğlaklar, Terazi burcunda gerçekleşen tutulmanın etkisi kariyeri anlamında yeni bir süreci size müjdeliyor. Olmazsa olmaz, artık geçmişe veda ediyorsun. Yani sen veda etmezsen de kadersel anlamda hayat seni başka bir yola itecek. Dolayısıyla yapacak bir şeyin yok. Sevgiyle eski işine bay de ve yeni işine merhaba de. Çünkü yeni her zaman iyidir senin için. Kadersel anlamda güzel sonuçlar doğuracak. Pazartesi ve salı günü bu konularla ağırlık vereceksin. Çarşamba ve perşembe günü sosyal çevren, eski dostlarınla görüşebilir. Bir takım çalışmalar, görüşmeler yapabilirsiniz ve kendini daha fazla ön planda gösterme zamanları, önemli insanlarla karşılaşma, görüşmeler var. Hafta sonuna doğru Cuma günü özellikle biraz daha sağlık problemlerine dikkat etmek zamanı. Enerjiniz biraz düşebilir. Bu açıdan hafta sonu sevdiğinizle bir arada geçireceğiniz kaliteli zamanlar gerçekten enerjinizi yükseltecektir.